Selam oyun severler, ben DuBu GAMERS. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Pixel Horizon serimizin 3. bölümüne devam ediyoruz. Köye gittin sandım ya.
Kanka buraya gel yanıma. Yok. De köyde değilim ben. Bak zoomla şu minik karelere, gördün mü? Yatak olan yerlere bak. Her yere dörder tane köylü koyduğumuz için ya da üçer tane yatak kadar 3 3 3.
Evet.
3, 6, 9.
Hı.
Gel yanına. 12,
Hı.
16, 20, 22, 26 tane falan işte köylüye ihtiyacımız var bizim.
Hı. Oha.
Evet, çiftleştireceğiz. Kolay o. Hallederiz. Halledersin yani. Yok, 26 değil. 3, 6, 20, 20'ye yakın işte. 20, 20, 26 diyelim biz ona. İki tane de zombiye, iki tane de isim etiketine ihtiyacımız var.
Tamam.
Önce ne yapsak?
Ne yapalım?
Köylüleri getirmek yerine önce isim etiketlerini bulalım. Çünkü köylüleri getirdiğimiz ya da en zorundan başlayalım, köylü çiftleştirelim.
Hı.
O senin elinden öper. Gideceğiz, köyleri çiftleştirip saklayacağız bütün
Hı. Tamam. Köylüleri nereye koyacağız ki şu an?
Ben halledeceğim onu, söyleyeceğim sana. Teleporta çok yakın yerde. Köylü farmını buraya yapacağız aslında, anladın mı? Buradan götüreceğiz lazım oldukça. Buraya gel yanıma. Tam olarak buraya yapacağız. Portalın önüne.
Tamam.
Buraya yapacağız. Ağacı kırıyorum. Sana bir alan açayım ben buraya. Bu ağaçları kıralım. Buraya köylü farmını yapalım altına. Çok sistematik olmasına gerek yok.
Tamam.
Sen biliyorsun nasıl yapılacağını. Senin elinden öper.
Hı.
Ben de rayları döşeceğim kanka. Raylardan doğru. Oraları kırma. Buraya, buraya, buraya gel. Yanıma gel. Burası. Portalın bu tarafta. Şimdi bunları da kırıyorum kanka. Buraya yapacağız. O ağacı birazdan yapıyorum. Yeterli mi bu alan senin için böyle? Bu ağacı
Yeter. Kır istiyorsan.
hangisine kırayım? Yandakine mi? Buraya mı?
Ha, kır onu.
Tamam.
Bu kadar alan yeter herhalde.
Yeter. Peki tasarım yapayım mı yoksa kafama göre blok mu kullanayım?
Yok yok, random direkt köylerin çoğalacağı, hani köy çoğaltıp çoğaltıp portaldan köyle geçeceğiz. Öyle bir şey.
Tamam.
Hani geçici bir şey yapacağız aslında. Tasarım kasma. Önemli olan Iron Farm'ına köylü götürebilmek hızlı bir şekilde. 26'ya yakın köylü gidecek çünkü. Ya da 20'ye yakın, o yüzden. Önemli yani.
Tamam.
Bunun için sana hediye de vereceğim. 20 tane diamond'ım benden kazıp sana vereceğim.
Oo. Wow.
Okey miyiz?
Tamam.
Bedel ödendi. Ben de yolu çekip geleyim. Yolu bir dakika, portalın arkası orası önü mü şu an? Buradan fark etmiyor. Buradan girsinler. Buradan girip buradan.
Burası önü.
Evet, arkaya. Aa yo, buradan geçiyorlar işte direkt. Okey.
Bakayım. Aa, arı. Nether'da bir arı.
Neyse ben rayları dökmeye başlıyorum.
Bana su lazım. Çapa lazım. Çapayı ben kendim yaparım. Ekipman da getirmemişim. Fakir gibi takılıyorum.
Bunların burada birleşmemesi gerek ama birleşiyor ya.
Birleştirme kanka.
Dur dur, halledeceğim. Dursana kanka.
Ray keşfettim. <laughs>
Şöyle bundan yapacağım.
Ne yapıyorsun lan sen?
Birleşmesene de. Bir tane mi yapayım? Neyse bir tane yapayım ya. Bunu böyle yapalım. Böyle gitsin.
Lak diye girecek işte da Allah Allah.
Tamam. Tamam, niye kızdın ki kanka?
Darım Allah Allah.
Kanka vurma vallahi baltayla vururum kafana, yerle bir olur.
<laughs>
Ben şöyle bir sana uyuyacak yer de yapayım. Ben uyuyayım bir önce de.
He, portala çok yakın olduk lan.
Kanka evet, oha. Biraz ileri yap. Bunları kırayım, buradan yap başla. İstiyorsan. Değil mi burayı da?
Kır kır açalım o zaman oraları biraz. Çok yakın oldu.
Hatta çıkışını direkt portala ayarlasana. Portal zınk diye portaldan geçsin. Adam sistemi yapınca.
Hmm.
Hadi ben gidiyorum. Buraya şey yapacağım şimdi. Ray çekeceğim bizim şeye doğru. Base'e doğru.
Buradan başlasa 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nasıl ray yapmayı unuttun ya?
Kanka unuttum. Kusura bakma ya.
Ben bunu arada gülerim kanka.
Ebene de gir kanka.
Yok kanka. Önce köylü çekmemiz gerekiyor.
Ben hallettim. Gel benimle. Sana hatta gel gir buraya portala.
Ha. Yok o onu değil ya. Şeye, köylü farmına köylü çekeceğiz ya. Wow. Bayağı sıkı yapmışsın. Güzel. Hızlı gider.
Ha. Genişledim belki. Asıl sistem arkada bak. Arkayı gör kafayı yiyecek.
Hadi bakalım. Wow.
Böyle geliyor. Hop. Burayı bağlamadım.
Hmm.
Buradan dönüp buraya 3 tane köylü koyacağım. Burada, bu taraf böyle. Burada. Sonra dönüp kocaman olacak.
Vay.
Böyle.
Hmm.
Buradan zaten çıkamıyor. Sonra diğer ikinci köylüyü tekrar ben sana gönder dediğimde onlar otomatik buraya kadar gelir muhtemelen hızlı ya.
Hı hı. Hı hı.
Buraya koyacağız aynı şekilde, bağlamadım. Böyle buraya gidecek. Sonra tekrar bir üç daha yolladığımda kanka buraya gidecek.
Hı.
Buraya bağlayacağız böyle. Bunlar bağlantılı.
Vay vay vay.
Sonra buraya böyle cam koyacağız. Her birinde bir cam koyacağım böyle.
Vay.
Sonra buraya. Sonra böyle devam edecek.
Adam yapmış ya.
Hatta da şuraya da ben şundan koyayım. Buraya da gidecek. Şöyle direkt şuraya doğru. Sonra da buraya. Bağlayacağım bunları. Ondan sonra buraya kanka. Sonra kıracağız. Bütün köyler tamamlanıyor.
Vay vay vay. Peki zombileri nereye koyuyoruz?
Bundan içine. Dur. Zombiler burada. Gel benimle.
Onların önünden de geçiyor. Burası. Zombileri bak buraya koyacağız. Eksi zombi.
Hmm.
Bir tane bir tane. Bir buraya bir de karşısına bak karşıya.
Hı hı.
Ve
Bir de şuralı. 4 tane kanka.
4 tane. 4 tane evet. Çünkü neden 4 tane biliyor musun? 4 ayrı yerden iron gelecek. Iron Çok güzel farm.
Hmm.
Ya bir saatte 1000, 1500 tane falan oluyor kanka iron.
Hmm. Vay be.
Uğraştırıcı ama ekmeğini yiyeceğiz bayağı bir. Böyle yani. 4 tane köylü getiririz ya bence.
Hmm. Evet. Bu o basit Iron Farm'ın 16 tanesini yapmıştım işte. Şu an burada 8 tane var galiba, değil mi? Yan yana dizdim böyle. Aynen. 4 böyle dizdim. Bir 4 böyle. Bir de üst katına 4 4 yaptım. 16. Sistem tıkanıyordu artık.
Daha gelişmişi var.
O daha da beterdir herhalde.
O full sistem, full fabrika kasıyorum onda.
Hmm.
Ama onu yapacağım bir mesela. Biraz da kasıyorum.
Oo.
Tam ortasına minicik bir şey ya burada. Büyük de değil öyle.
Hmm.
Yani bu kadar değil. Şu orta kısım kadar bak. Ortada su, burada su aydınlatma var.
Hı hı hı.
O kadar.
Hı hı.
O kare kadar.
Hmm.
Tek karelik bir yer kaplayacak orada.
Vay anasını.
Öyle.
Mob farmı sandım ben bunu ilk yayında görünce Cihan'ın da.
<laughs> Onu da yapacağım.
Mob farmı yapacaksın mı?
Sonra denizin ilerisini yapacağım. Denizin ilerisinden alınıyor ya, oraya yapmayacağım.
Hmm, tamam.
Arkaya doğru, çok yavaş arkaya doğru yaparız.
Hmm. Peki o kafa gibi oluşturuyoruz ya 3 katlı falan. Kaç kata kadar çıkabiliyor?
5, 10 sınırsız yani.
Git. Hmm.
Aha geldi, gel gel gel. Bebe geliyor, gel. Gel lan, bebe geliyor.
Hadi bakalım. Hadi. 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 Aha.
Geldi mi? Yok.
Geldi.
Okey.
Ne?
Aa, aa!
Hoppa. Sistem finished.
Tamam. Eline sağlık.
Ne demek? Senin de. Bakalım yerinde mi? Sen doğdun mu sen? Köle. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunalım. Epey bir çalıştık diyebilirim. Burada bir köylü farmımız var artık. Köy, bize en yakın olan köyde yapmış bulunduk.
Böyle arkadaşım da bunun üzerine bir cam kaplama yaptı. Rahatlıkla görebiliyoruz. Burada yataklarımız var. Burada 4'e 4 bu arada. Bu şekilde yapılıyor. Bunun altında su var. Variller. Üstüne tahta koyuyorsunuz. Ekiyorsunuz. Bol bol ekmek, bol bol tohum atıyorsunuz. Gerisi kendi kendine geliyor. Kendiliğinden oluşuyor. Burada da o yataklara giderken bebeler aşağı düşen bir sistem oluşturduk. Şuradan görünebiliyor mu? Bakın ha. Tam şu noktadan, bilmiyorum görünür mü? Burası açık. Tık diye aşağı düşüyorlar. Büyüklerin geçemeyeceği bir yer. Burada bir fırlatıcımız var. Fırlatıcıdan vagonları alıyor. Buradan bastığımız anda hop diye gidiyor. Burada da bir güvenlik butonum var. Şartelim var, güvenlik şarteli. Buradan alıp götürüyoruz abi. Bu şekilde. Burayı da herhangi bir sıkıntı olmasın diye kapatıyorum. Buradan gördüğünüz üzere hop portala. Portaldan da doğrudan bizim base'in oraya gidiyor bakın. Buradan sokuyoruz abi. Portal bu. Benim tam bulunduğum nokta. Şu benim. Oradan abi alıyorsun. Hop buradan çıkıp burada gördüğünüz bir toprak yol yapılmış. Arkadaşım yapmış. Bunlara dağıtacağız. Şu anda 3 tane bebe var. O bebelerden bir tanesi büyümüş bile. Bunlar bir yandan burada üretime devam ediyor. Yavaş yavaş. Bakalım belki bir tane daha eklenmiştir aralarına. Bakıyorum. Henüz hala 3 tane. Biz burada bulunduğumuz sürece aktif olacağı için chunk üretmeye devam edecektir. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. DuBu GAMERS kaçar.